Fenerbahçe, iki bin yirmi üç yazında Dinamo Zagreb'e altı nokta altı beş milyon euro ödeyerek Dominik Livakovic'i kadrosuna katmıştı. Hırvat kaleciden beklentiler çok büyüktü. Ancak sahada karşılık alınamadı. Bu sezon başında da Girona'ya kiralandı. Ancak orada da oynayamadı. Devre arasında İstanbul'a dönecek. Üç farklı takım otuz yaşındaki eldiven, eski kulübü Dinamo Zagreb'le kişisel konularda anlaşma sağladı. Fakat Fenerbahçe yönetimi, kiralama teklifine soğuk bakıyor. Ayrıca Zagreb'in istenen bonservisi öneremeyeceği düşünülüyor. Şu anda Ajax, Verona ve Brest gibi takımların devreye girebileceği öğrenildi. Teklifleri G Ö R E C E K L E R Fenerbahçe yönetimi, sunulacak resmi tekliflere göre kararını verecek. Livakovic'in yoluna sarı lacivertli formayla devam etmesi beklenmiyor. Kanarya ile mukabelesi ise otuz Haziran iki bin yirmi sekiz tarihinde bitecek. Özetle, Fenerbahçe'yi ikna eden takım, oyuncuyu kadrosuna katacak. Livakovic'in Zagreb hayali büyük ihtimalle suya düşecek.